Görüyor musun beni? Aşağı indir bak. Ayırma gerek yok. Bak.
Bilmiyorum, bu yılki buradaki birkaç konferans yapıldı esasında ama üniversitenin kendi organize ettiği konferansların ilki sanıyorum. Bugün size Anadolu'nun özellikle uygarlık tarihinde katkısı biraz daha arttığı için belki bana daha fazla sual soracaklar yahut daha fazla katkıda bulunabileceklerini sanıyorum. Anadolu hepimizin bildiği bir kelime. Bunu ne için kullanıyoruz, niye kullanıyoruz, niye Türkiye demiyoruz? Yahut da esasında Türkiye uygarlığı da demek gerekli. Anadolu bildiğiniz gibi genelde bir coğrafi ad olarak kullanılıyor. Trakya dışındaki bugünkü Türkiye topraklarının sınırları içindeki yöreye Anadolu deniyor. Anadolu belki bir eski kelime, anlamı da güneşin doğduğu ülke. Yani güneş buralardan doğmuş. Güneş gibi belki aynı şey güneşin doğduğu gibi uygarlıkların da yayıldığı ülke mi değil mi? İşte belki biraz sonra onları size tartışmak istiyorum. Anadolu birçok bilim adamı daha önceleri, yani yüzyılın başlarında buradaki kültürleri bir yerde klasik dünyanın, yani Yunan-Roma'nın bir uzantısı olarak düşünülmüştü, biliniyordu. Ama daha sonra başka bilim adamları da hayır, Anadolu öyle bir ülke ki, biliyorsunuz bunu çok da kullandığımız bir kelime, köprü. Doğuyla Batı arasında bir köprü, kültürel ilişkilerin de geçiş yaptığı bir yöre olarak düşünüldü, söylendi. Anadolu gerçekten bir köprü mü? Anadolu'nun kendine özgü bir sanatı, kendine özgü bir fikir yapısı geliştirdi mi? Anadolu kendine göre bir gelişim gösterdi mi? Bunlar hep tartışma konusu esasında. Bakarsınız bir Mısır sanatına yahut bir Mısır uygarlığına, Mısır uygarlığı hakikaten başlangıcından sonuna kadar bir bütünlük gösterir. Mezopotamya uygarlığı denir. Küçük küçük devletlerden oluşmuştur. Arkasında büyük devletler Bütün Mezopotamya'ya hakim olmuştur. Bunun yanında imparatorluklar olmuştur ama yine bir bütünlüğü baktığınız zaman rahatlıkla bir Mısır uygarlığını ayırt edebilirsiniz. Diğer uygarlıklardan bir Mezopotamya uygarlığını ayırabilirsiniz. Anadolu için de bu böyle mi? Onun bir sizle muhasebesini yapalım burada. <coughs> Anadolu'ya baştan itibaren bakıyorsunuz ilk uygarlık tarihinin başladığı dönemlerden itibaren Anadolu'da yerleşme geçilmiş. Anadolu özellikle insanoğlu tarım evrimini, tarım hatta devrimini gerçekleştirdiğinde ki bu gerçekleştirme olayı, tarıma geçiş olayı Yakın Doğu'da olmuştur. Mısır'da olmuştur. Yani bir bereketli hilal dediğimiz kısımda şeyden başlar, Basra Körfezi'nden başlar, Zagros Dağları altından, Toroslardan ve Mısır'a kadar. Ve bu tarım devrimi buralarda, yani tarıma geçiş buralarda başlamıştır ve toplum tarıma geçiş aynı zamanda da insanlığın bir yerde yerleşik düzene geçmesidir. Yani artık daha uygarlığa adım attığı dönemlerdir. Uygarlığın ortaya çıktığı dönemlerdir. Yani belki daha uygar bir düzen değildir ama bu yörelerde artık yerleşik düzene geçmiştir.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Anadolu bu tamam.
Konuya akıştan bir soru var, bir problem var işte. Önce insanlar yerleşik hayata mı geçtiler, daha sonra tarım başladı, yoksa önce tarım başladı, daha sonra yerleşik hayat başladı?
Evet, onu özellikle o olay Göller bölgesindeki bu İstanbul Üniversitesi profesörlerinden Ufuk Esin Hanım'ın yaptığı bir kazı yeri var.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Bu kazı yerinde bir yerleşik düzene geçmiş bir köy yerleşkesidir bu. Ama burada orada yaşayanların tarıma geçmediği, hala avcılık dönemi yaşadıkları saptanmıştır. Demek ki belki de bir iki yer gene Anadolu'da bu ortaya çıkmıştır. Yani Anadolu bir yerde bu dönemler için çok önemli. Her şeyin ilkini Anadolu'da görüyoruz. İşte dediğim gibi tarıma, esasında tarım tabii yerleşik düzene geçmenin en önemli nedenlerinden biri ama bu Acıgöl yakınındaki yerleşme yerindeki tarıma geçmeden evvelki yerleşme yeri acaba başka çevrelerde tarımın yavaş yavaş başlayıp tarımı başka yerlerde yapıp tekrar bu tarafa mı geliyorlardı? Daha onlar saptanmış yahut da kanıtlanmış değil. Yavaş yavaş bütün bunlar ortaya çıkacaktır. Yerleşik düzene geçince hep söylerim, nüfus patlamaları oluyor. Nüfus patlamalarından sonra tabii ki her türlü organizasyon başlıyor. Yani uygar hayat başlıyor ve çok hızlı bir şekilde bugüne kadar büyük teknoloji ötesine kadar çok hızlı bir şekilde bütün bunlar yerleşiyor. Anadolu'da ki bu bereketli hilalin dışındaki yöre gene en yükler. Bu dönem için belki de dünyada en önemli yerleşik yerleri rastlıyoruz. Bunlardan bir tanesi mesela en önemlilerden biri Çatalhöyük'tür. Konya yakınındaki Çatalhöyük. Daha başka yerleşim yerleri de var. Çayönü, Ergani'nin yakınındaki de başka yerler var ama ben size en çarpıcı örnekleri biraz sonra da göstereceğim zaten. Bu Çatalhöyük'tür. Çatalhöyük'te bakarsınız bir tabii ki şehirle köy yerleşmesi arasında, yani oldukça o dönem için çok büyük bir yerleşmedir. O dönem için bir yerleşme yerinin gerektirdiği pek çok şey var. Evler yapılmıştır. Evlerin her eve, işte 5 eve diyecek hizmet eden ibadet yerleri yapılmıştır. Yani bir yerde görürsünüz ki toplumda beraber yaşamanın gerektirdiği bazı şeylerin olduğunu görürsünüz. Ticaret başlamıştır. Ticaretin başladığını gösteren pek çok bulgular vardır. Ve resimlerden de göreceğiniz gibi gerçekten 8. 9. 8. yüzyılda Anadolu bu yönden başı çekmektedir. Daha sonra başka tekrar Hacılar var. Hacılar'da da gene öyle bir yerleşme yeri. Orası da mükemmel bir yerleşme yeri. Daha sonra bir müddet Anadolu'da bir durgunluk görürsünüz. Başka yerlerde hani özellikle 5. yüzyıldan itibaren Mezopotamya'da yahut Mısır'daki şehirlerde artık şehir devletlerinin, yani kent devletlerinin oluştuğunu, bir yerde bunların daha büyük organizasyonlarla devletleştiklerini görürsünüz. Anadolu daha o döneme girmemiştir. Anadolu bir yerde hala Neolitik yaşamı sürdürmektedir. Yani öyle bir gerileme görülür. Arkasından bu gerilemeden sonra Bronz çağı dediğimiz, yani metalin kullanılmaya başladı. Daha evvel de kullanılıyor. Doğaldan nadir bakır dediğimiz yahut doğal bakırı alıyor, onu işliyor, kullanıyor, kullanmıyor değil. Ama bütün bu kullandıkları yaygın değil. Artık böyle öyle yaygın hale geldiği zaman tabii ki bronzun yapımı bu sefer de teknolojide bir evrim başlar. Yani daha evvel tarımdaki evrim bu sefer de teknolojik evrimi getirir. Teknolojik evrimde de tabii ki bu bronz yapımı yaptığı silahlarla yahut herhangi her türlü şeyle büyük bir zenginlik getirir. Yani 3. binde Anadolu'da zengin devletleri, yani beylikler belli, küçük prenslikleri görüyoruz. Bunlardan en önemlisi biri Troya'dır. Burada yakınında birisi Orta Anadolu'daki Alacahöyük'tür. Ama Alacahöyük mezar, zengin Alacahöyük mezarları Mezopotamya'da bulunan meşhur Ur mezarlarından hiç farkı yoktur zenginlikte. Ama zengin beylerin, Anadolu'da yaşayan beylerin belki de gene Kafkaslar yoluyla Orta Asya'dan yahut bir başka yerden gelmiş olabileceklerini de göreceğiz biraz sonra. Sonra ne oluyor? Arkasından 3. binde zenginleşme artınca tabii ki ticaret daha da artıyor. Ticaret artınca ilişkiler daha fazlalaşmaya başlıyor. Bu 3. binde Anadolu zengin fakat bakıyorsunuz 3. binde Mezopotamya'da hepsi bilirler benimkileri ne var? Önemli bir şey var bizde yok Anadolu'da. Yazı, değil mi? Daha şeye geçmemişler. Yani yazıya daha geçilmemiş, yazıyı bilmiyor. Ama o dönemde artık Mezopotamya ve Mısır'da yazı öyle ki diplomatik dil olmuş. Bütün anlaşmalar yapılıyor. Ama halen Anadolu bir yazısız, yani okuma yazma bilmeyen bir dönemi var Anadolu'nun. Bütün bunlar <coughs> arkasından ticaret başlıyor, zenginlik başlıyor. Çünkü metallerin çıkarılması başlıyor. Bu zenginliğin ne getiriyor? Mezopotamya'daki tüccarların buraya, Anadolu'ya akınlarını getiriyor. Ama bu akınlar şey olarak değil. Bir yerde Pazar şehirleri kuruluyor. Pek çok yerde şey diye okursunuz, Asur koloni dönemi diye. Asur koloni dönemi değil esasında, kolonileşmiyor Anadolu. Ama Anadolu'da Asurlular geliyor, pazar yerleri kuruyor. Esas şirketleri, yani bir gümrük birliği yapıyorlar esasında. Bir alışveriş şeyi yapıyorlar, anlaşması yapıyorlar. Bu anlaşmanın en önemli şeyi de Asur kentidir. Asur kentinde şirketler oradadır. Hatta aile şirketleridir. Bu aile şirketleri Anadolu'da büyük şehirlere, özellikle Kültepe yakınındaki, Kayseri Kültepe yakınındaki bir büyük Anadolu kentinin yanında bir pazar kenti kurarlar. Bu pazar kentine doğrudan doğruya Asur'daki kente bağlıdır ama bu pazar kentine de bağlı bir ağ sistemi kurarlar. Buna da bağlı 9 tane başka pazar yeri vardır. Karum, Babartum, Babartumlara bağlı daha küçük pazar yerleri, yani bir ticaret ağı kurulur. Ve bu ticaret ağı bize aynı zamanda da çok şey getirir Anadolu'ya, çok şey de götürür esasında. Her anlaşmalarda olduğu gibi. Bir kere yazıyı getirir Anadolu. Mecburen yazıyı. Çünkü ticaret yaptığınız yerde anlaşmalar yapacaksınız. Ticaret yaptığınız yerde... Kusura bakmayın hocam, ben başladım. Ticaret yaptığınız yerde ticaret yapılan yerde anlaşmaların yanı sıra daha başka şeyler de gelişir. Çok ilginç yazışmalar yapılır. Anadolu insana bir müddet sonra hatta ipotekle şeyler verilir, orada yaşanır. Çünkü ne olur? Tüccarlar gelen Asur'dan geliyorlar ama burada o büyük Karum denilen aşağı şehirde, büyük Neşa kentinin altındaki şehirde büyük bir ticaret merkezi kuruyorlar ve burada yaşıyorlar. Bir sene, 2 sene, 3 sene kalıyorlar. Normal ihtiyaçları, evleniyorlar, çolukları oluyor, çocukları oluyor. Bunların hukuki durumları, bilmem neler ve bütün bu anlaşmalar ve bütün bunları getirirken şehrin, Kültepe'deki o Neşa şehrinin beyine de ne verecekler? Bir vergi verecekler. Yani <laughs> <laughs> gümrük ve mal kolay girmeyecek oraya. Gelen malın hepsi ilk önce şeyin